Selam canlar. Bugün size harika bir salon modeliyle geldim. Salon runner da diyebilirsiniz. Ben bunu şifonyerimin üzerine yaptım. İpim yetse daha uzun yapacaktım. Modeli aldığım yerde şu orta delikleri sayarsanız eğer 20 delik yapılmıştı. Yani 20 sıra yapılmıştı. Ben bunu 42 sıra yaptım. Çünkü ipim ancak o kadar yetti. 2 yumak kullandım. 2 yumağı da çok samimi söyleyeyim bir günde bitti. Eğer olsaydı bir üçüncüyü de tamamlardım. Bir sonrakinde yani şifonyerimin üzerine uzun bir şifonyerim var. Onun üzerine 3 yumaktan bu ipten 3 yumaktan kullanmayı düşünüyorum. Bu böyle çanta yapımında kullanılan hasırımsı simli bir ip. Ben bunu bunun için kullandım. Ütülediğinizde bir daha ütüsü de bozulmuyor. O anlamda da çok avantajlı. Modelin harikalığına bakar mısınız? Yani şu güzelliğe bakar mısınız? Hem çok sade hem çok şık. Tam böyle bana göre aslan burçlarına göre herhalde cıvıl cıvıl şıkır şıkır kendini çok güzel belli eden bir model. Dilerseniz yapımına geçelim ama yapımına geçmeden önce ben size hemen boyutundan bahsetmek istiyorum. Şimdi ben bunu yaparken şuradan ilerliyorsunuz arkadaşlar. Şu kısımdan bakın. Şu kısımdan yani bu kenarlardan yaptığımız kısımdan genişliğini ayarlıyoruz. Ne kadar geniş istediğimizi ayarlıyoruz. Ben aldığım modeldeki gibi 10 sırayla başladım. 10 sıradan sonra yani şu kısım 10 sıra ördükten sonra 10. Sıraya geldiğimde kesmeye başladım. Gidip geldikten sonra burada her seferinde kaydırma tekniğiyle geri dönüyoruz. Bu sırayı yaptığımızda şuraya geldiğimizde de diyelim ki burada yaptık. Kaydırma tekniğini uyguladık ve buraya geldik. Burada da buraya gelmiyoruz. Bundan bir öncekinde bitiriyoruz. Şu zincirden önce bitiriyoruz. Gördüğünüz gibi burada kaydırma, bir tarafta kaydırma tekniği, bir tarafta ise bir öncekinde bitirme tekniğini iki sıra halinde ilerleterek götürülen bir model. Açıkçası geniş istiyorsanız bu kısımları daha geniş istiyorsanız mesela benim burada çalıştığım bir örnek daha var. Bir başka model diyeyim daha var. Orada da ben daha geniş istedim. Bakın bunun genişliğiyle bunun genişliği arasında bayağı bir fark var. Gördüğünüz gibi. Bunun nedeni de tamamen bu yandaki trabzanların sıralaması. Burada 10 sıra örüyoruz. Zaten burada da aynı. Ben 10 sıradan sonra devam ettim. İkişer kesmeye. Burada da 10 sıradan sonra 5 kat yaptım. Devam edilecek hala da bitmesi yani bir bitirilmesi gereken bir model bu. Sadece size anlatmak için göstermek istedim. Biraz daha geniş yapmak istiyorum. Hatta burayı 10'a çıkaracağım. Ondan sonra yapacağım ki bayağı büyük bir alanı kaplasın diye. Şimdi size dilerseniz şu kısımdan başlayacağız canlar.
Bakın şu kısımdan başlayacağız. 4 zincir çekerek şu kısımdan başlayacağız. Ve önce ikişer trabzan, onun arkasından da aslında buradaki mantık çok basit. Her iki sırada bir kendini yenileyen bir modelimiz var. Burada hep 5 ve 8 üzerine gidiyor. Burası 5, burası 8, 5. Bakın böyle böyle gittiğimizde 5, 8, 5, 8. Hep 5 ve 8. Yani şu ortalara hep üçer trabzan yapıyoruz. 4 zincir, 3 trabzan. Geldiğimiz zaman 3 zincir, 3 trabzan, 4 zincir, 3 trabzan. Ortalara hep 3 trabzan yapıyoruz. Bu şekilde de ilerleyecek. Dilerseniz ben size modeli göstereyim canlar. Kaydırmayı da, kaydırma tekniğini de bunun üzerinde göstereceğim. Ya da bunu da gösterebilirim, bilmiyorum. Şimdi öncelikle 4 zincir çekerek başlıyoruz. Sihirli halka olur mu diye sorarsanız o da olur. İsteyen sihirli halka da yapabilir. Zincirimizi çok sık çekmeyelim. 4. Hatta bu ip biraz şey olduğu için 5 de çekebilirim. Evet, 5 daha uygun gibi göründü gözüme. Şöyle canlar, ortaya geliyoruz. Yani ortanın bir yanına 2 zincir çek, 2 trabzan olmuş oluyor. Şu çektiğim zinciri de trabzan olarak sayıyorum. 2. Modeli daha düzgün göstermek için 4 yapılabilir mi? Evet, 4 de yapılabilir. 2, 3, 4. Orta zincirlerimiz hep 4 canlar. Burada bakın. Üçlü trabzan yapıyorum. Ve ikili, ilk sıramı ikili yaparak geri dönüşte 2 zincir çekiyorum. Hatta burada 2 bu iple az olacağı için 3 de çekebilirim. Şimdi 2 zincirimiz var. Gördüğünüz üzere şuradaki gibi. Şimdi o 2 zinciri, o çektiğim zinciri bir trabzan sayıyorum. 2, 3, 4, 5. Hep aynı ilerleyecek. 5 ve 8 sıra olarak. 5'li ve 8'li trabzanlar halinde ilerliyoruz. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarım bile çok kolaylıkla yapabilecekleri bir model. 5 trabzanımızı yaptıktan sonra ortalarda hep 4 zincir çekiyoruz. 2, 3, 4. Şöyle alalım. 1, 2, elimi daha yavaş tutmaya çalışıyorum daha net görünsün diye. 2 ve 3 trabzan. Dediğim gibi ortalarda hep üçer trabzan ve ortasında da 4 tane zincir. Mantık hep 5 ve 8 trabzan üzerine kurulu. 4 ve o çektiğimiz zincir vardı yukarı dönerken. O zincirin de başına ekleyip 5 trabzanımızı tamamlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi 8'li trabzana geçeceğiz. Yani bunu yaptık, burayı yaptık. Şimdi 8'li trabzandayız arkadaşlar. Yani bu defa dolguyu, trabzanlarımızı 8 ayarlayacağız. 1, 2, 3. Bu iple sanırım 3 zincir daha uygun olacak. Normalinde 2 çekiyorum ben. İlk çektiğimizi bir trabzan sayıyoruz. 2, 3, 4, 5. Yine geldik ortaya. Mantık hep aynı. 3 dolgu, hep 3 trabzanla dolduracağız. 5, 6, 7, 7 ve 8. Gördüğünüz gibi. Asıl kurulum bu 8'den sonra başlayacak canlar. Şu 8'den sonra başlıyor. 1, 2, 3, 4. Yine 3 trabzanla o ortayı dolduracağız. 2, 3 gördüğünüz gibi. Burada ne kalmıştı? 5 kaldı. 5'i de doldurmaya devam edeceğiz. 3 artı 5, 8 bu şekilde devam edecek. 4, 5, 6, 7. O dönerken çektiğimiz 3 zincirin başına da eklediğimiz zaman, pardon, şu şekilde 8 oldu. Şimdi arkadaşlar asıl kuruluma geçtik. Hani dedim ya her iki sırada bir kendini tekrarlayacak. İşte o iki sıra bu sıra. Şimdi dönüşte göstereceğim. Yani şu kısmı göstereceğim. Artık buradan itibaren modelimiz hep aynı olacak. Şu kısmı yapıyoruz artık. 1, 2, 3. Bunu bir trabzan saydık. 2, 3 ve 4. Bakın modelimizde de gördüğünüz gibi bu kısım hep 4 trabzandan ilerliyor. Yani şu kısım hep 4 trabzan. Biz şimdi burayı yapıyoruz. Şimdi bu kısma geçeceğiz. 4 trabzandan sonra hep 2 zincir canlar. 2 zincirden sonra 2 boşluk bırakıyoruz. 2 boşluk bıraktık. Burada 2 kaldı. 1, 2. Mantıkta 5 demiştim ya, hep 5, 8 ilerleyecek. İşte oraya geldik. 2 boşluk bıraktık. 2. Ortayı ne yapıyorduk? Hep 3 trabzan dolduruyorduk. Dolayısıyla da yine 5-8 mantığına geliyor. 3, 4, 5. Bakın. Umarım görünüyordur. Şu kısmı yapıyoruz. 4 zincir, 2 boşluk, 2 trabzan ve 3 trabzan olarak dolduruyoruz. Bu iç kısmı nasıl dolduruyorduk? Hep 3 trabzan dolduruyorduk. Buralarda hep 5 ve 8 olarak ilerliyor. 5, 8, 8'in üzerine hep bu şekil, bu mantık gelecek canlar. 1, 2, 3, 4. 1. Biraz ipimizi alalım. Şöyle alalım kaymasın. 1, 2, 3. Mantık yine aynı. 5 trabzan yapıyoruz. 4 ve 5. Şimdi 2 zincir çekiyoruz. Buranın tekrarını yapacağız. 2 zincir çektik. Buradan da sayabilirsiniz. 1, 2, 3, 4. 1. Yani 4 trabzanla başlıyoruz. Hep 4 trabzanla başlıyoruz ve 4 trabzanla bitiriyoruz canlar. 3 ve 4. Gördüğünüz gibi artık genişlemeye, model kendini yenilemeye başladı, ilerlemeye başladı. Yani bu ne yaptık biz şimdi? Şu kısmı yapmış olduk. Şu kısmı yaptık canlar. Bakar mısınız? Ebat bile aynı. Yani şöyle yukarıya getireyim kameranın önüne ki kamerada rahat görünsün. Biraz daha, evet. Şöyle yapalım.
Böyle baktığınız zaman ölçtüğünüzde ebat aynı. Hiçbir değişim yok. İkisi arasında hiçbir fark yok gördüğünüz gibi. Yani artık modelimiz oluşmaya başladı. Şu kısmı oluşturduk. Bakın 1, 2, 3, 4 sıra yaptık bile. O kadar çabuk ilerliyor ki. Yani 2 günde bir salon takımı rahat çıkar diye düşünüyorum. Eğer daha fazla yapacaksanız işte 3 günde rahat bir salon takımı çıkarırsınız. 2, 3. Döndük. Yine aynı burada 2. Artık şimdi burada deliği uyguladığımız için buralarda hep delikler olacak. Hep iki zincirle çektiğimiz delikleri oluşturacağız. Yani 4 ile başlayacağız ve 4 ile bitecek. 4 trabzanla başlayıp hep 4 trabzanla bitiriyor olacağız. Bundan sonrası daha kolay. 4. Mantığı kavradığınızda model çok inanılmaz kolay geliyor. Şimdi burada 5 vardı canlar. 5 trabzan. Bu 5 trabzan nasıl ilerliyordu? Hep 5, 8, 5, 8. Alt 8'di. Burası 5. Şimdi 8 trabzan yapıyoruz. Mantık aslında bu kadar basit. Aslında modelin tamamı bu şekilde ilerliyor. 3, 4. Yine geldik 5'e. Dediğim gibi her iki sırada bir kendini tekrar eden bir model ve bu şekilde ilerleyen bir model. Evet, bakın 5 trabzanımızı yaptık. Ortaya ne yapıyorduk? Hep 3 trabzan dolduruyorduk. Böylelikle 8'e ulaşmış oluyoruz. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. Hep 4 zincir ortaya. Sonrasında yine kaldığımız yerden devam. 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Modelimiz bu kadar arkadaşlar aslında ama ben yeniden o üst sıramızı bir daha göstereyim. Ondan sonra da kaydırma tekniğini göstereceğim. Kenarlardaki. Evet. 3 ve aldığımız yukarı dönerken çektiğimiz zincirin de üzerine onu bir trabzan sayıyorduk. Aldığımızda 4. Model gördüğünüz gibi. Burada yine 3 zincir çekerek dönüyoruz. Şimdi bu 3 sıra çok önemli arkadaşlar. Bakın bu 8'i ne yapıyoruz? Bölüyoruz değil mi? Alt sırada gösterdiğim gibi. Şimdi bunu bir trabzan saydık. 2 trabzan. Kenarlar hep 4 trabzan. 3 ve 4 trabzan. Evet bakalım. Şimdi 2 zincir çekiyoruz. 1, 2. Bu 8'li trabzanın ilk başından 4 trabzan yapıyoruz. Modelimizin 2 sırası hep aynı şekilde ilerliyor. 2, 3, 4 zincir. 4 trabzan pardon. 4 trabzandan sonra 2 zincir, 2 boşluk bırakıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve buraya 2 trabzan yapıyoruz. 2 trabzan. Ondan sonra da ortaya 3 tane yaparak 5 trabzanımızı tamamlıyoruz. 4 ve 5. Evet, modelimiz bu şekilde ilerliyor canlar. Çok basit, cidden bir günde çok rahat çıkarabilirsiniz bir örtüyü. Şimdi buraya geldiğimizde bakalım nerede kalmışım ben burada. Size geri dönmeyi göstereyim. Kaydırma tekniğini göstereyim canlar. Şu kısımları nasıl yapıyoruz? Şu kısımlara nasıl dönüyoruz? Bir tarafta nasıl yapıyoruz? Diğer tarafında nasıl yapıyoruz? Orada da model hep kendini tekrarlayan bir model. Onu göstereyim. Şimdi geriye dönüyoruz. İkincideyiz diyelim ki bu buradaki gibi ikincide ya da siz kaç yapmak istiyorsanız artık geri dönmek istediğiniz yerdeki model. Ben hiç ipimi hani arkaya falan almadan yapıyorum. Birinciye değil ikinciye batıyorum ve kaydırıyorum şu şekilde. Onun yanındakine yine kaydırıyorum. Onun yanındakine sık iğne değil de kaydırma, bakın bu şekilde.
Ondan sonra ortaya geldiğimde, bu zincirlerin olduğu yere geldiğimde yine aynı şekilde kaydırma tekniği uyguluyorum. Sonra hemen diğerinin başına geçerek bu şekilde çok hoş ve dik görünen, bakın şöyle göstereyim görünürse eğer. Bu şekilde şu köşeden baktığınızda da çok dik bir açı oluşturan bir form çıkıyor. Burada yine 2 ile dönüyorsanız 2 zincir, 3 ile dönüyorsanız 3 zincirle modelimize devam ediyoruz. 2 zinciri bir trabzan sayıyoruz. Sonrasında yine 4 trabzanımızı oluşturuyoruz. 3 ve 4. Şimdi göstereceğim nasıl olduğunu. Bakın. Burayı merak etmeyin. Bu diğer taraftan gelip kestiğiniz zaman daha dik duracaktır. Kesmeye geldiğiniz zaman. Ben onun için 2 zincir kullanıyorum. İpinize göre de değişir tabii ki. 3 zincir yaptığınızda şu kısım biraz yukarıda durabilir ve hoş durmayabilir. O yüzden 2 daha tam şey geliyor. Şu kısmı gördünüz. Yani 2 2 arttırdığınızda, yani şu kısımda bakın 1 2. Sonrasında döndüm, geldim buraya. Bu kısmı trabzanları, dörtlü trabzanı tamamladım. Geriye döndüm, ipimi arkaya çevirmeden kaydırma tekniğiyle buraya geldim ve bu kısmı yaptım. Dörtlü gittim diğer tarafa. Şimdi diğer tarafa gittim. Onu göstereyim ben size. Komple o sırayı yapmadan burayı sökerek şu kısımda size onu da göstereyim. Şimdi canlar, geldim ve burada şu kısmı yapacağım. Şu kısmı yapıyorum. Yani şurayı görebiliyorsunuz. Bu kesim yerlerini yapıyorum. Şimdi burada kaç sıra arttırmak istediysem arttırdım diyelim ki. 2, 3 artık sizin ebat boyunuza kalmış. Ve buraya geldiğimde bakın örülü yer ya. Bu kısmı örmüyorum. Tamamen şurada bu iki zincire gelene kadar örüyorum. Son trabzanımı ördüm. Son trabzanımdan sonra şunu bir çıkaralım. 2 zincir çekiyorum ve geriye dönüyorum. Bu kadar basit. Sonra yine 4 trabzanımı oluşturuyorum. 2 3 ve 4. Gördüğünüz gibi yine aynı şekilde 2'yi tamamlamış olduk. Evet, modelimiz bu kadar basit canlar. Yapmak isteyenlerin şimdiden ellerine sağlık, salonlarınıza şenlik olsun, evlerinize şenlik olsun. Artık evlerinizin neresinde kullanacaksanız. Bakın yani Hangi model isterseniz gerçekten, hangi genişlikte isterseniz çok rahat ilerleyen, çok çabuk biten. Bu herhalde bir dakika falan sürdü. Fazla değil. Yani o da yavaş göstermek için yaptığım için. Siz o rutine bağladığınızda daha çabuk ve hızlı örüyorsunuz. Modelimiz tamamıyla bu şekilde ilerliyor. Şöyle göstereyim. Bakın. Görüyor musunuz? Yani buradan devam ediyoruz. Bu kısmı 10 sıra ördükten sonra eğer daha fazla istiyorsanız, daha geniş istiyorsanız 15 sırada yapabilirsiniz. Ondan sonrasında 2 kat mı yapacaksınız şuradakileri? 3 kat mı yapacaksınız? 4 mü? O tamamen size kalmış. Bu benim şifonyerimin üzerine tamamıyla uyacak rahat bir boyut. Ortalama serdiğim zaman, ortalama kullanacağım zaman. O yüzden de ben bu boyutta yaptım. İstediğiniz boyutta yapıp bana istediğiniz soruyu yorumda sorabilirsiniz canlar. Beğenilerinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.